Vera, eğer gerçekten bir eğitim ve yaşam tarzı olarak içimizde yer etmiş, kalbimiz bunu benimsemiş ise biz mubah manyağı olamayız. Vera, mubah manyağı olmayı engeller. Nedir mubah manyağı? Manyak, yani aklını kullanamayan, aklı var fakat serserilik yapan kişi demek. Bu şu demektir. İnsanın bir mandalina yemesi normal. İki mandalina yemesi normal. Günde beş mandalina yemesi de belki normal. Bir oturuşta helaldir, C vitamini vardır diye beş kilo mandalina yenir mi? Bu akılsızlıktır. Yer, sonra alabora olur her tarafı, midesi bozulur, aklı başına gelir. Ama vera sahibi bir insan, mubahsa bu mubahlık sınırsızlık demek değildir diye düşünür. Yerken, uyurken, yürürken, konuşurken, mubah olan her işte. Yani vera, disiplinli Müslüman anlamına gelmektedir. Bu disipline vera deniyor. Fakat unutmuyoruz. Tekrar vurguluyorum. Zaten haramlardan kaçmanın ölçüsü takva idi. Müttaki olmak haram işlememek demekti. Ve o cennete girmek için yeterliydi. O kişiliği, müttakilik kişiliğini sürekli koruma altında tutacak ciddiyet ve disipline de vera disiplini diyoruz biz. Ve bu kalp amellerindendir. Şöyle diyelim, bir insanın sadece bir mümin olarak haramlardan bir harama düşme riski ne kadardır? Yüzde yüzdür. Mümin ama harama düşer. Takva noktasına gelince bu yüzde ellidir. Vera sahibinde ise yüzde onlara kadar düşer. Ama hiçbir zaman sıfırlanmaz. İnsansın çünkü. Ebu Bekir radıyallahu anh vera sahibiydi. Zirvede bir vera sahibiydi. Onun için Medine'nin bir ucundaki bir günahı da kendisine bulaşacak riski görüyordu. O günahta o riski görüyordu. Ve biiznillahü teala da sıfır günahla Rabbine gitti. Çünkü vera sayesinde, kalbindeki vera sayesinde günahlardan uzak durdu. Olanından da zaten Rabbine sığındı.